İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. Soma'yı unutma, unutturma. Soma'yı unutma, unutturma. Soma'yı unutma, unutturma.
Dolara düşüyor ve buradan da görünen o ki yani burada herhangi bir önlem alınmadan tamamen kar hırsıyla, tamamen daha fazla kar, daha fazla sömürü hırsıyla buradaki katliam gerçekleşmiş durumda. Birincisi bu patronların, para babaların, kapitalistlerin doymak bilmeyen kar hırsı, doymak bilmeyen sömürü hırsı ve sistemi bu katliamın birinci derecede sorumlusudur. İkinci derece sorumlusu bu sürecin bir parçası olan buradaki sarı sendikacılıktır. Sarı sendikacılık burada bu katliamın davetiye çıkartılan bir sendikacılık örneği verdiği için bu katliamın sorumlusudur. Diğeri siyasi iktidardır. Yani siyasi iktidarın da yaklaşımı ortada. Yani işte kaderdir, işin fıtratında vardır bu tür şeyler diyerek yaklaşım olmaz. Bizim yaklaşımımız tüm dünya halklarının devrimci önderi Che Guevara'nın dediği gibi bizim yaklaşımımız bir tek işçinin yaşamı tüm patronların, tüm sermayedarların servetinden daha değerlidir. Biz böyle yaklaşırız. Yani o bakımdan bu işin fıtratında vardır, bu işin kaderinde vardır diyerek buradaki katliam meşrulaştırılamaz. O bakımdan ben bu acılı günde, bu acılı anmada bir kez daha 301 madenci kardeşimizi rahmetle ve saygıyla anıyorum. Tahir Çetin'i saygıyla, rahmetle anıyorum. Ali Faik İnter'i saygıyla, rahmetle anıyorum. Bu mücadelenin, bu katliamın belki bir kazanımı Bağımsız Maden İş Sendikası olmuştur. Sizler yarattınız bunu. Onun için de bu katliamın aslında eğer gerçek anlamda bunların sorunlarından hesap soracaksak yapacağımız bir iş hep birlikte Bağımsız Maden İş Sendikası'nın örgütlenmesini ve mücadelesini güçlendirmektir. Geçen süre içerisinde hepimizin bildiği gibi büyük bir özveriyle buradaki tazminat sorunlarından tutarım birçok sorun da çözülmüş durumda. O bakımdan tam da aslında hem bir taraftan para babalarına ders vermek için.
Değerli konuklar, değerli basın emekçileri, Bağımsız Maden İş Sendikası üyeleri, 301 maden işçi kardeşimizi kaybedenlerimizi, yakınlarımızı merhabalar diyorum. 301 madenci kardeşimizi saygıyla, rahmetle anıyorum. Tahir Çetin, Ali Faik kardeşimizi de rahmetle ve saygıyla anıyorum.
Bugün burada 301 madenci kardeşimizi anmaya geldik. Unutmadık. Bu 301'i unutmayacağız hiçbir zaman. Madenci kardeşimize atılan tekmeyi de unutmayacağız. Her yıl burada olacağız. Bağımsız maden işçi kardeşlerimize destek vereceğiz. Tahir Çetin kardeşimiz bizleri de İzmir'de çok yanımıza geldi. Bizlere de destek verdi. Hep bir sözü vardı. Hep mücadele edeceğiz Halit Başkan derdi. Tahir Başkan'ın, Ali Faik'in yolu yolumuzdur. Onlardan çok şey öğrendik. Onların yolunda mücadele devam edeceğiz. Bağımsız Maden İş Sendikası'na örgütlenmesine sizler de destek verin. Bugün bakıyoruz ki ülkenin her bir tarafında bütün işçiler mağdur ediliyor. Sermaye ile devlet kol kola işçiye her türlü zulmü yapıyor. Bu 301 maden kazası kaza değil, katliamdır. Ben devlet büyüklerini de kınıyorum buradan. İşçilerin haklarını verin. Bağımsız maden işçilerin mağdur olanların tazminatlarının ödemelerini yapın. Emeklilerin emekli ödemelerinde iyileştirmeler yapın. Tekrar buradan saygıyla 301 madenci arkadaşımızı anıyorum. Tahir Başkan, Ali Faik İnter'i de burada saygıyla rahmetle anıyorum.
Tahir Çetin! Burada! Ali Faik! Burada! Tahir Çetin! Burada! Ali Faik! Burada! 301'i unutma, unutturma! 301'i unutma!
Aradığım telefon, üzüntü, gözyaşı. Arkadaşlar, bugün Soma'da 301 kader alın yazısı değildir. 301 sadece Soma'da ve Türkiye'nin diğer illerinde madencilik sektöründe tamamen para hırsının, zenginin daha çok zengin olma hırsının bir bedelidir. Bugün 301 arkadaşımız aramızdan ayrıldı. Biz onlar için ve bu arada yine maden sektöründe emek verip bizler gibi bedensel engelli kalan diğer arkadaşlarımız için şahsım olarak 15 yıldan bu yana, sendikal olarak 2 yıldan bu yana faaliyet göstermekteyiz. Ancak bu faaliyet sırasında çok değerli arkadaşımız Ali Faik İnter ve Tahir Çetin Başkanımızı bu uğurda kaybettik. 2020 yılının 12 Ekim'inde bu meydandan, Soma'dan Ölmek var, dönmek yok sloganıyla Ankara yürüyüşümüz başlamıştı. Biz bu uğurda öldük ama geri dönmedik. Ama siz sayın milletvekilleri, sayın grup başkan vekilleri, siz bize verdiğiniz sözlerden döndünüz. Hiç kusura bakmayın. Bugün dünya, yarın ahiret. Sizin ayağınıza tutmayan ayağımla, gözmeyen gözle, duymayan kulakla defalarca kar demedik, kış demedik, yaz demedik, defalarca ayağınıza geldik. Biz sizin ayağınıza kaç defa daha gelmemiz gerekiyor bizim haklarımız ödenmesi için. Soma'da 301'e bir grup iyileştirme yapıldı. Ama Soma'daki madencilik sektöründe ve diğer illerdeki madencilik sektöründe işler yine aynı eski sistemde hadi hadiciliğe dönmüştür. Sayın TK Genel Müdürü, sizle görüşmüş olduğumuzda Kurban Bayramı'nın arifesi günü demiştim ki size, bu gidişle yine
Mikrofon davet ediyorum.
Nagihan Yılmaz, 301 13 Mayıs'ta biz de babamı kaybeden çocuklarız. Mücadelemiz ilk günden başladı. Fakat biz hiç yasımızı bile tutmadık. Tutmaya hiç zamanımız olmadan Akhisar ağır cezada. Her sabah kalktık. Bir gün iki gün değil, aylarca, yıllarca hukuk mücadelemizi verdik. Mahkemede bize kışkırttılar, bizi patronlar <laughs> hep haklı gösterildi. Onlar hep haklıydı. Biz hakkımızı aramak istedik. Bayıldık. Çok zor zamanlar yaşadık. Bağırdık, çığırdık. Neler yaşadık? 301 küçücük salon deriz ama tıka tıka gittik otobüslerle.
301'i unutma, unutturma. 301'i unutma, unutturma. 301'i unutma, unutturma.
Biz mücadelemizi dimdik verdik o salonda. Fakat araya zaman attılar, zaman geçirdiler vesaire vesaire. Sonuç ne oldu? 8 gün oldu. Biz mücadelemizi vermemize rağmen hala da veriyoruz. Daha da vereceğiz. 8 yıl geçti. Daha 8 günde bitirecek değil. Biz anayasaya da gittik, gideceğiz. Daha üst mahkemeye de gideceğiz. Sadece bir can onlar için belki bir işçi, bir hiçlik. Ama şu an Öyle değiliz. Ben babamı kaybettim. Kimisi eşini kaybetti, evladını kaybetti, arkadaşını kaybetti. Sadece 301 rakam değil, her bir ayrı candı. Şu an madenler hala devam ediyor. İyileştirilmiş gibi gösterildi ama hala da can kaybı var. Biz çok çok sesimizi duyurabildik ama duyuramayan o kadar çok aile var ki. Biz bunun mücadelesini veriyoruz asıl burada. Sadece kayıplarımız, evet kaybettik.